Bahattin abiyle hemen yan komşumuz sonu somut olmayan Kültürel Miras Müzesi'ndeyiz. Bahattin abi kapıdan içeri girdiğinde ufak tefek bir şeyler gördü, topaç vesaire ve kendisini hemen böyle cümlelere salıverdi. Bahattin abi e, neler demek istiyorsun?
Demek istediğim şu, yani yapılan bir iş, onu takip eden, onu yapanları bugünkü konumundan başka konumlara götürmüyorsa boşa demektir. Ama ben kapıdan girer girmez bambaşka bir aleme kanatlandım. Bizim çocukluğumuzda teknik köylere kadar girmemiş. Şehirlerde de olduğunu zannetmiyorum. Zaten belli değil. Nelere oyuncağımız, nelere avunuruz. Hikayelerimiz bile gezgin şeyler vardı. Hikayeciler, meddahlar. Onlar dolaşır anlatırlardı. Onların da bir tadı var. Yani katkısı var, büyük bir katkısı var. Bugün anlıyorum. Çünkü şu an bir de hikaye diyorlar. Yani modern hikayeden bahsediyorlar. Modern ne demek ben yeni yeni anlıyorum. Yani hiçbir şey yapmamak, yapamamak ama bulaşığına hala çekmek. Evet arkadaşlarımız güzel bir hizmet veriyorlar. Allah emeklerini boşa sarf ettirmez inşallah. Sahip çıkmak lazım. Belediyeler sahip çıkacaksa caddelere isim korkan falan şu bu gavurca isimlerle donatacağına nasıl güzellikler var. Türkçe nasıl yürüyor böyle kaynak pınarlar gibi ona baksınlar.